AK Parti Kocaeli Milletvekili Cemil Yaman katıldığı bir programda TV41 mikrofonlarına yaptığı özel açıklamasında tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de ekonomik kriz ve sıkıntılar var. Ancak önce sağlıkta olmak üzere birçok konuda Avrupa ve diğer ülkelere örnek ülke olduk. Aldığımız ve alacağımız ekonomik tedbirlerle terörün üstesinden geleceğiz ifadelerini kullandı.
Tabii Türkiye bu 100. yılını kutladı. Cumhuriyet'in 100. yılını kutladığımız Türkiye'miz artık dünün Türkiye'si değil. Büyük ülkeler, güçlü ülkeler küçük terör örgütleriyle uğraşmazlar. Mesela Amerika'nın bir terör örgütü yoktur. Başının belası olan bir terör örgütü yoktur. Fransa'nın, İngiltere'nin yoktur.
Ama kendisi rahat durmaz.
Ben Türkiye'nin tabii elbette kimin ne yaptığını çok iyi biliyoruz. Bu aziz ve kahraman milletin de artık bu yeni yüzyıl dediğimiz, Türkiye yüzyılı dediğimiz yüzyılda artık terör örgütleri falan diye bir sorunu olmayacak. Allah'ın izniyle bu sorunları kökten çözüyoruz. Şiddet kimden gelirse gelsin, bu vatana el uzatan kim olursa olsun onun karşısında bu 85 milyonluk aziz millet vardır. Bizim derdimiz, davamız da bu aziz milletin yaşam standartlarını artırırken yine de geçmişte olduğu gibi medeniyetimizden aldığımız cesaretle hak ettiği yere taşımaktır. Türkiye'nin güçlü olması bize umut bağlayan bir coğrafya var, gönül coğrafyamız var ve tüm küçük ülkeler de Türkiye'nin yarınları, Türkiye'nin büyümesinden güç alır. Ve Türkiye bugün düne göre çok güçlü. Gayri safi milli hasılada bugün geldiğimiz nokta belli. Gayri safi milli hasılamız 1 trilyon doları bulmuş. Bugün işte 250 milyar dolarlık bir dış ticaret hacmini yakalamışız, ticaret hacmini yakalamışız. Yeter mi? Yetmez diyoruz. Sağlıkta yaptığımız efendim atılımlar bütün insanlık gerçekten gururla, insanlık adına gururla takip ediyor. Dünya Sağlık Örgütü işte ilan etti ki pandemi sürecinde dünyanın en başarılı ülkelerinin başında Türkiye vardı dedi. Savunma sanayinde yapmış olduğumuz icraatlar ortadadır. Bizim şu anda %20'lik yerlilik oranı vardı 20 yıl önce. Bugün şu anda Allah'a hamdolsun Türkiye savunma sanayinin %80'i yerli ve millidir. Yeter mi? Yetmez. Kendi savaş uçağımızı yapıyoruz. İnsansız hava araçlarımız işte tarih yazıyorlar. Gerçekten savaş literatürünü değiştirdiler. İşte SİHA'larımız bizim artık savaş literatürünü değişti. Dünya savaş tarihi bugünlerde yeniden şekilleniyor. Bunun öncülüğünü Türkiye yapıyor. Ve her alanda Türkiye artık düne göre çok daha güçlüdür. Siyasal düşüncelerimiz farklı farklı olabilir. Dünya görüşümüz farklı farklı olabilir. Ama ortak bir paydamız var. Vatan, ortak bir paydamız var. Biz bu ülkenin çocuklarıyız. Biz bu kendi ülkemizin daha güçlü olmasını istiyoruz.